Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Toca Boca Ecem. Yani Slime Dizi Part on sekiz mi? on yedi büyük ihtimalle de. Hemen geçelim. En son ev, eve gidiyorlardı büyük ihtimalle. <coughs> Öksürüyorum da ya. En son eve geçiyorlardı bu arada galiba. Bir dakika kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçelim. Akşam Burak Beyler ve oğlu gelecek. Hazırlan. Tamam. Hazırlanacağım. Ama senin için değil. Rüya tutar. Çeker. Bir daha bana dokunmaya çalışma. Ay kapan artık. Sabır. Kızgın mı hala? Evet. Hemen ikinci kata çıkalım. Hı, çıktı. <laughs> Çıkmadı sanırım ya. Of. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Ta kiminle evlendiğimi bile bilmiyorum ya. Of. İşte her neyse akşam olur. Akşam oldu, bayağı hazırlanayım. Üf, ne giyeceğim? Çok abartı olmasın. Bu güzel. Şunları koyayım. Geçeyim. Ne zaman gelecekler? Hızlıca olsun bitsin bu iş. Bu kadar meraklı mısın? Sizinle muhatap olmuyorum. Kızım düzgün konuş babanla. Ee, kağıt üzerinde babam olduğu doğru ama Kande hiçbir bağlantımız yok. Ah, geldiler. <laughs> Bu arada şimdi arkadaşlar şimdilik bu böyle ama şimdilik. Of baba ya, ne evlenmesi ya. Oğlum sus. Zenginler. Sanki biz değiliz ya. Of. Başlayacağım ya. Ege. Rüya. Ay dur bir dakika. Hayır bak bir hareket yapacağım. Niye yani? Aa, siz tanışıyor muydunuz? Bu sizi ilgilendirmez.
Ha, artık yürü. Bu burada kalsın çünkü hayatta kalması gerekiyor. Bunlar işte arkadaşlar, ay tövbe tövbe. Bunlar işte şimdi düğün hakkında vesaire vesaire konuşurlar. Dırırı. O zaman yapıyoruz bugün düğünü. Aynen. O bir dakika. Ay yanlışlıkla oldu. Hemen kahveleri götüreyim ben de. Buyurun. Sağ olun. Buyurun Ahmet Bey. Bunları da alayım. Şöyle. Buyurun Burak Bey. Buyurun. Aynısını unuttum. Boşver. Bunu da atayım valla. Bütün her şeye malum oluyor maalesef. Ben e, bardak kalmadı. Ne yapacağım şimdi? Bardak alacağım. Burada biraz yorgunum arkadaşlar. Sesim kötü çıkabilir. Özür dilerim. Bunu da bunu alayım. Bir dakika. Şunu alsam. Tamamdır. Buyurun Rüya Hanım. Teşekkürler Zeynep abla. Rica ederim. Oh. Böyle içerler işte. E o zaman biz yavaştan kalkalım. Kalkalarım. Ne ya? Kalkalım. Gel oğlum. Tamam baba. Ve bunlar giderler. Bir, iki, üç. Ben odama çıkıyorum. Nasıl kendimizi affettireceğiz? Affettirmeyeceğiz o zaman. Of. Al canım. Sağ olun. Siz zahmet etmeseydiniz ben hallederdim. Sıkıntı değil, tamam. Ben de şunları hemen halledeyim. Al bakalım. Sağ olun. Hop, bu da gelsin. İşte şimdi yukarı çıkartalım. Bu da abisine ne diye sorarsanız abisini boş verin arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere Rüya'nın aslımı var. Ee, ama parfümü de var. O yüzden parfüm yok arkadaşlar. Parfüm kullanmıyor artık. Gerçekten çok yoruldum. Uyumam gerekiyor. Malum yarın büyük gün. Hatta benim için dünyanın en kötü günü.
Evet, telefonu yok arkadaşlar. <coughs> Telefon işte dene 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 ne güzel ses. Of. Ah, ne oluyor ya? Doğru, evleniyorum bugün. Of. Hiç istemiyorum ya. Hemen makyaj yapayım. Kuaföre gidecektim doğru ya. Neyse üstümü giyindim en azından. Gidebilirim şimdi. Of, buraya gelmek hiç istemiyorum ya. Kim bu ya? Ne oldu? Kuaföre gidecekmişiz. Tamam dur. Gerizekalı. Makyaj malzemelerimi alayım. Benim sinir bozucu. Yürü. Ha bir de ben senin bu konu hakkında bir şey konuşmak istiyorum. Konuş. Bildiğiniz üzere ikimiz de zorla evleniyoruz. Evet. O yüzden evlenip bir ay sonra boşanacağız. Tamam. Şimdi Rüya'nın ayakkabıları yok. Varsa takmayın. Zaten senin sonrasında evli kalacağım mı sanıyorsun? Olmayacağı için sanmadım zaten. Bunlar çıkarlar işte arkadaşlar. Evet, bu bölüm biraz fazla bomba ama yedi dakika oldu. Galiba dün sonunu çekemeyeceğim. Ben seni burada bekliyorum. Tamam. Bakar mısınız? Aa, buyurun. Ee, şey. Ege Kaya değil mi? Maalesef evet. Saçınızı nasıl istersiniz? Söylese de şey işte arkadaşlar, şimdi düşünmedim. <laughs> Tamamdır. Evet arkadaşlar. Saç spreyini sıkayım. Tamamdır. Sıra makyaja geçelim. Makyaj malzemesi getirdiniz mi? Evet de. Ee, artık yok. Of, bulamadım arkadaşlar galiba. Değiştirirken gitti. Saçını değiştirirken. Her sabah makyaj yapmış gibi düşünelim o zaman. Buyurun geçebilirsiniz. Şurayı nasıl bırak bakayım mı?
Beğenmedim. Bu renk nasıl bir renkmiş? Bunu da ben ay eskiden yaptığım saç rengi buydu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu renk yapıyorum saçını. Her neyse uğraşmayacağım. Buyurun geçebilirsiniz. Tamam. Gidelim mi? Hadi. Çıkarlar. Çok uzun mu? Çok saçma oluyor yani. Ya ben evlendikleri kısmı çekemeyeceğim. Çünkü zamanım yetmeyecek. Gel, herkes bizi bekliyor. Beklediğinin farkındayım. Yani benim düğünüm olduğu için. Uf, ne kalsın şu bu kız ya. Herkes alkışlar işte böyle. Bu, bu Ege'nin ondan. Bu demek arkadaşlar me, artık hangi şeyse avukat mı artık onun dinliyorsa odur. Memur mekat şahidi. <laughs> Bir Türk. <laughs> Evet. Başlayalım o zaman. Siz e, Rüya Atayım Yıldırım. Hiçbir baskı altında kalmadan, sağlıkta, iyilikte, bilmiyorum. E, Ege Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Ege, evet. Siz Ege Bey. Hiçbir baskı altında kalmadan, iyi günde kötü günde. Rüya, Rüya Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. O zaman bana belediyenin verdiği diye göreve göre sizi karı koca ilan ediyorum. Buyurun. Teşekkürler. Teşekkürler. İşte düğün biter ve evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bay bay.